Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi yedi Nisan Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında dün yüzde iki virgül dört ila yüzde dört arası düşüşler yaşanırken, son bir yılın tüm kazanımlarının geri verildiğini görüyoruz. Enflasyon, Fed kaygıları, pandemi, jeopolitik belirsizlikler ve yüksek emtia fiyatları nedeniyle zayıflığın devamı bekleniyor. Bunun küresel borsalara etkisi ise yüksek volatilite ve risk iştahında zayıflama olarak yansıyor. BIST'in de bu baskıdan etkilendiğini görüyoruz. Bu sabah, Amerika Birleşik Devletleri vadelilerinde tepki alımları var, Asya'da ise Çin ve Hong Kong hariç genel olarak satıcılı bir seyir izleniyor. BIST'te zayıf açılış bekliyoruz. Cuma günü ve dün yaşanan sert satışlarla günlük grafiklerde bazı önemli indikatörlerin satım sinyali üretmeye başladığını görüyoruz. Dışarıdaki baskının devamı halinde, Ekim ayından itibaren yaklaşık yüzde seksen bir, son rallide ise yaklaşık yüzde otuz sekiz yükselen bist yüz endeksinde de bir süre daha kırılganlığın devam ettiğini görebiliriz. Uzun vadeli perspektifte ise, BIST'te yeni zirvelerin görüleceğini, bu nedenle de geri çekilmelerin kademeli biriktirme fırsatı sunacağını düşünüyoruz. Yakın vade için bist yüz endeksinde takip edilmesi gereken destekler iki bin üç yüz seksen ve iki bin üç yüz on, dirençler ise iki bin dört yüz yetmiş ve iki bin beş yüz on. Ajandada ise içeride makro veri akışı sakin. Seans kapanışı sonrasında Akbank, Ford, Tofaş ve Türk Telekom'un ilk çeyrek finansal sonuçları bekleniyor. Dışarıda, Amerika Birleşik Devletleri haftalık mortgage başvuruları, toptan ve perakende satış stokları ile bekleyen konut satışları açıklanacak. E C B Başkanı Lagarde'ın on dokuzdaki açıklamaları da takvimde öne çıkıyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.